Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz. İlk videom olduğu için paket açılışı yapacağız. Şuradan çıkalım. Şu an ben tecrübesizim ne diyeceğime. <laughs> Paketi açıyoruz. Ne çıkacak bakalım arkadaşlar. Oo, Portekiz geliyor. S O Benfica. Joao Mario çıktı. Kötüydü yani arkadaşlar. Satılabilir olsa satardık da satılamıyormuş arkadaşlar. Di Maria falan çıktı sandım ama çıkmamış. Bana abone olursanız çok sevinirim bu arada. Takımımı göstereyim. Sizce takımım nasıl? Yorumlara yaz yazmayı unutmayın. Şimdi maça gireceğiz. Bakalım kim yenecek. Yakında arkadaş maçları da yapacağım. Çok eğlenceli olacak yani. Rakibimiz zayıfmış. Yeneriz bence. Rakipte güzel oyuncular da varmış ama atakları kötüymüş biraz. Neyse arkadaşlar, oynamaya başlayalım. Nasıl oynuyorum yorumlara yazmayı da unutmayın. Cross atamadı arkadaşlar. yüz birlik cross. Hayır. Olmadı. Vidic atamadı. Hayır.
Adamlar iyi oynuyormuş. Hafife aldık ama arkadaşlar güzel oynuyor. Niye pas verdim arkadaşlar? Neyse, onlar hata yaptı. Atabilir miyiz? Hayır, atamadık. Atamadık. Faul yaptık be. Hayır. Adamlar iyiymiş yani arkadaşlar. Ne yapacağımızı şaşırdık. İnşallah yeneriz adamları. Giroud'dan mükemmel pas. Haydi bu gol olsun arkadaşlar. Hayır, direkt arkadaşlar. Hayır, atamadık. Ama Saka ortaya çevirdi. Hayır, bunu da atamadık, şaka gibi. Tekrar Mendy ile geldik. Mendy gol attı arkadaşlar. doksan sekizdeki Mendy. Onlardan Mertens gidiyor. Kroos topu sürüyor. Atar mıyız tekrardan arkadaşlar? Giroud gidiyor. Giroud. Giroud. Hadi atalım arkadaşlar. Hayır, atamadık.
Kroos topu aldı tekrardan. Shaqiri golü atabilecek mi? Shaqiri ortaya çevirdi. Giroud kafasını vuramadı. Kaleci Ronaldo. Mertens gidiyor. Çok tehlikeli bir atak yaptı. Karşı takım. Son anda defans kafa kafayla uzaklaştırdı ama Petit çok kötü bir pas verdi ve kaptırdı arkadaşlar. Giroud ile tekrardan gol atabilir miyiz? Atalım mı? Hayır, atamadık. Hayır arkadaşlar, atamadık. Neyse, böyle maçımız bitti. Güzel bir sonuçla ayrıldık ve maçı yendik. Tekrar devam ediyoruz. Şuradan görevlerimizi de alalım. Gene atladığımda sizlere soracağım takımlarımı nasıl diye. Sizin fikriniz benim için çok büyük. Şuradan paketi de alalım. Şimdi yıldız biletinden ödüllerimizi alalım ve yine maça başlayalım. Öne çıkana girdim yanlışlıkla arkadaşlar. Bakalım neler verecekmiş. Tümünü toplayalım. Efsaneler listesinden yapalım biraz da etkinlik olarak. Hep maç hep maç sıkılırız ama ya. Ben böyle bir takım oluşturdum etkinlikte. Şu an yetmiş bir yenim, seksen beşe çok az kaldı. E standart paketi. Sonra doksan sekiz yen olursam ödülleri karıştır dersem <laughs> yani ödül alacağım. Çok güzel bir ödül. Ve bunu sizlerle başaracağım.
Haydi biraz antrenman yapalım. Arkadaşlar antrenmanımızı yapıyoruz. Shaqiri ile Trippier'e ne yapıyoruz ya? <laughs> Son anda yaptık ya. Çok az süremiz kalmıştı ama başardık. Bu antrenmandan sonra da bir tane daha maç yapacağız. Sonra iki tane daha maç yapacağız. Sonra da bir ödül alacağız. Yani bugün iş uzun. Sizlerle beraber. Gol olmadı arkadaşlar. Hayır, çok kötüydü. Nasıl geçmedi arkadaşlar ya? Ne yapıyorum ben? Artık ciddileşelim. Golü atar mıyız ve attık. Son denememiz, bunu da yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa işimiz biter. Ve gol. Kaleci öyle topa bakıyor arkadaşlar. Çok komik. İnternet biraz yavaş olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı özür diliyorum size. Lütfen beni affedin. Neyse biz başlayalım arkadaşlar. Bu kolay bir maç yani. Zevk alır mısınız bilmiyorum. Sonradan zor maçlara geçeriz zaten. Nasıl ortaydı?
Pardon arkadaşlar, yanlış bir şey yaptım. Şuradan bir seçelim. Bire alışmışım ya, niye üçte de anlamadım. Hayır ya, nasıl pas verdik arkadaşlar, hemen almalıyız. Aldık topu. Giroud oradan bir şut çeker mi? Hayır, olmadı. Şaka gibi ya. Zormuş aslında arkadaşlar. Kolay dedik, hafife aldık ama gerçekten de zormuş. Arkadaşlar hala sıfır sıfır dakika altmış sekiz ya. Bir şey yapmamız lazım. Giroud oradan gidiyor. Golü atacak bu Giroud. Hayır, olmadı. Atamadı arkadaşlar ya. O kadar da güvenmiştim. Kevin De Bruyne atar ama. Oradan attı Kevin De Bruyne. Hedefimiz bu arada beş bin like. Sonrasını da söylerim. Hedefimizi. beş bin like olsun, sonraki hedefimiz belir-, belirli olur. Saka mükemmel çalım attı arkadaşlar. Ee, tabii yüzlük Saka. Giroud'la yine gol attık. Giroud golü attı arkadaşlar. doksan sekizlik Giroud. Golün güzelliğine bakın be. Öyle bir plase vurmuş ki. Of of.
Kevin De Bruyne ile uzaktan şut çekiyoruz arkadaşlar. Hayır, gol değil. Çok güzel bir şut çekmiştik. Giroud bir daha attı. Giroud bir daha attı. Duble yaptı Giroud. Golün güzelliğine bakın ya. Dönerek atmış bir de, dönerek. Böyle bir gol hiç yani. Hayatta göremezsiniz. Olivier Giroud golünü atmak üzereydi. Hat-trick yapacaktı doksan artıda. Ama atamadı. Şimdi hat-trick yaptı Olivier Giroud. Arkadaşlar forvetim ne kadar iyiymiş ya. Ben kötü sanıyordum ama güzelmiş. Başka forvet almalı mıyım? Onu söyleyin bana. Bu, bu maçın sonunda bitirmem lazım. Arkadaşlar bir dahakine böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Minecraft videoları da atacağım <laughs> FIFA Mobil kanalına. <laughs> Şaka gibi değil mi? <laughs> Ama atacağım. Minecraft videolarımı da beğenirsiniz inşallah. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.